Herkese merhaba. Bugün bir zamanlar sıkı müttefik olan iki ülkenin, Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela'nın hikayesine dalıyoruz. Petrol, güç ve derin bir güvensizlikle dolu yüzyıllık bir dram bu. Peki bu ilişki nasıl oldu da sonunda şok edici bir askeri müdahaleye kadar geldi? Gelin bu karmaşık hikayenin katmanlarını birlikte aralayalım. Her şey aslında bu sözlerle başlıyor. Düşünsenize, bir başkan çıkıp bunu söylüyor. Bu cümle adeta bir kehanet gibi petrolün ve ekonomik çıkarların bu hikayede nasıl merkezi bir rol oynayacağını daha en başından ilan ediyor. Yani bu sadece bir açıklama değil, olacakların adeta bir özeti. Ve bizi o ana götürüyor. 3 Ocak 2026. Yer Caracas, Venezuela. Caracas'ın üzerine çöken alacakaranlık sadece bir günün bitişini değil, bir dönemin sonunu haber veriyor. Havada hissedilen şey sadece nem değil, 10 yıllardır birikmiş kesif bir gerilim. Ve işte o an, her şeyin koptuğu an oluyor. Operasyonun kendisi bir saatten bile az sürüyor. Önce gökyüzü ateşle doluyor, Amerikan jetleri Venezuela'nın hava savunma sistemini adeta kağıt gibi yırtıp atıyor. Bu kaosun ortasında neredeyse gölgeler gibi hareket eden Delta Force operatörleri Başkanlık Sarayı Miraflores'e sızıyor. Ve son perde, Başkan Maduro yakalanıyor ve bir daha dönmemek üzere ülkeden çıkarılıyor. Bütün bir rejimin çöküşü dakikalara sığdırılıyor. Durup bir düşünelim. Bir süper güç nasıl olur da komşusunun başkanını böylesine hızlı bir operasyonla alaşağı eder? İşte bu sorunun cevabı son birkaç yılda değil, tam 100 yıllık bir geçmişte petrolle yazılmış bir ittifakın en derin köklerinde yatıyor. Her şey ta 1823'te atılan bir imzayla başlıyor. Monroe Doktrini. Kulağa nasıl geliyor? Bir koruma kalkanı gibi, değil mi? Ama aslında bu, burası bizim arka bahçemiz demenin oldukça kibar bir yoluydu. ABD, bölgedeki ülkelere diyordu ki, merak etmeyin, sizi Avrupalı güçlerden koruruz ama oyunun kurallarını da biz belirleriz. Ve bu koruyucu tavrın ne kadar sertleşebileceğini ilk hissedenlerden biri de Venezuela oldu. Yıl 1895. Venezuela ile İngiltere arasında bir sınır anlaşmazlığı var ve ABD masaya yumruğunu vuruyor. Diyor ki, bu kıtada pratik olarak egemen olan biziz. İşte bu, gelecekteki müdahalelerin ilk sinyaliydi. Mesaj netti, ABD'nin çıkarları Venezuela'nın egemenliğinden daha önemliydi. Ve politika yavaş yavaş evriliyor. ABD artık sadece bir koruyucu değil, elinde sopasıyla dolaşan bir bölge polisi rolüne bürünüyor. Roosevelt'in bu eklemesi ABD'ye Latin Amerika'ya canı istediği zaman müdahale etme hakkını veriyordu. Bu, bir asır sonra çok daha şiddetli bir şekilde yankılanacak bir felsefenin temelleriydi. %98. Bu rakamı bir düşünün. Bu sadece bir istatistik değil. Bu, bir ülkenin kaderinin nasıl başkalarının eline geçtiğinin somut kanıtı. 1930'larda Venezuela toprağının altındaki kara altın, yani petrol, neredeyse tamamen yabancı şirketlerin kontrolündeydi. Ülke adeta kendi zenginliğinin üzerinde bir misafirdi. Ve işte hikayemizin ana karakteri, petrol.
Önce iki ülkeyi bir arada tutan bir yapıştırıcı, sonrasındaysa birbirlerine karşı kullandıkları bir silah. Venezuelalı bir siyasetçinin deyişiyle tam bir şeytanın dışkısı. Bu tabir, bu kaynağın ülkeye getirdiği zenginliğin yanında getirdiği laneti de ne kadar iyi özetliyor, değil mi? Peki, atlayalım İkinci Dünya Savaşı sonrasına. O dönemde her şey yoluna girmiş gibiydi. Hatta Venezuela, ABD'nin bölgedeki model demokrasisi olarak gösteriliyordu. Ancak bu parlak yüzeyin hemen altında o petrol çatlakları yavaş yavaş ama durmaksızın derinleşiyordu.
O dönem tam bir denge oyunuydu aslında. Bakın, 1958'de kurulan demokrasi, ABD için Küba'ya karşı bir vitrin gibiydi. ABD bir yandan İlerleme İttifakı gibi programlarla para akıtırken, Venezuela'da 1976'da petrol endüstrisini millileştirerek kendi gücünü göstermeye çalışıyordu. Ama her şey, ama her şey 1998'de Hugo Chavez'in sahneye çıkmasıyla sonsuza dek değişti.
Ve işte o an, her şeyin geri dönülmez bir şekilde koptuğu o an, 2002 darbesi. Sonradan ortaya çıktı ki ABD'li yetkililer darbecilerle önceden görüşmüş. Bush yönetimi ne yaptı? Devrilen Chavez'i suçladı. Ama Chavez halk desteğiyle sadece 48 saatte geri döndü. İşte o andan sonra Chavez için ABD artık müzakere edilecek bir ortak değil, yok edilmesi gereken bir düşmandı. İlişkilerdeki tüm güven o gün buharlaştı.
Şu iki resim bir şirketin nasıl bir silaha dönüştüğünü mükemmel anlatıyor. Bir tarafta eskiden batılı şirketler gibi yönetilen teknokratik bir petrol devi olan PDVSA var. Diğer tarafta ise Chavez'in binlerce çalışanı işten attıktan sonra Çin ve Küba gibi müttefiklere petrol pompalayan politik bir araca dönüşmüş hali. Şirketin ruhu artık petrol değil, devrimdi. Chavez'in ölümünden sonra sahneye Maduro çıktı ve ABD'nin politikası da vites yükseltti. Artık hedef sadece rejime baskı kurmak değildi, hedef Venezuela ekonomisini tamamen boğmaktı. Yani ekonomik savaş resmen başlıyordu.
Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor, yalan söylemezler. Bakın, 2008'de, yani zirve noktasında iki ülke arasındaki ticaret tam 64 milyar dolar. Peki, yaptırımlar sonrası 2020'ye geldiğimizde ne görüyoruz? Sadece 1.2 milyar dolar. Bu inanılmaz bir çöküş. Bu sadece bir ekonomik düşüş değil, bir ülkenin can damarlarının nasıl kesildiğinin grafiği. Bu, ekonomik bir savaşın bilançosu.
Ve 2025'e gelindiğinde Trump yönetimi artık tüm cephelerde saldırıya geçiyor. Maduro'nun başına konan ödül 15 milyondan 50 milyon dolara çıkarılıyor. Karayiplere standart devriyeler yerine bir uçak gemisi görev grubu gönderiliyor. Petrol ticareti tamamen abluk altına alınıyor ve belki de en önemlisi Venezuela rejimi yasal olarak artık sadece yaptırımlı bir rejim değil, bir narkoterörist girişim olarak damgalanıyor. Artık tüm eldivenler çıkmıştı.
Ve işte tabuta çakılan son çiviler. Venezuela'dan petrol alan herhangi bir ülkeye %25 gümrük vergisi getiriliyor. Ülkenin en tehlikeli çetelerinden biri olan Tren de Aragua terör örgütü listesine alınıyor. Bunların hepsi ne demek biliyor musunuz? Bu sadece ekonomik bir boğma operasyonu değil, aynı zamanda askeri bir müdahaleye giden yolu yasal olarak döşemekti.
Ve böylece başladığımız yere, Ocak 2026'ya geri dönüyoruz. Maduro gitmişti ama geride bıraktığı o devasa kaos kocaman bir soru işaretiydi. Peki şimdi ne olacaktı? Venezuela, kelimenin tam anlamıyla bir arafta kalmıştı.
Sonrası tam bir kaos. Ülke resmen ortadan ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta ordunun desteklediği, rejimin kalıntısı diyebileceğimiz Delcy Rodriguez var. Diğer taraftaysa halkın oylarıyla seçildiğine inanılan sürgündeki demokratik lider Edmundo González. Venezuela'nın bütün geleceği bu iki güç arasındaki tehlikeli bir ipin üzerinde duruyordu.
Peki ya petrol? Hani en başta Trump'ın karşılığını alacağız dediği o petrol? İşte acı gerçek 100 milyar dolar. Çürümüş, mahvolmuş bir petrol endüstrisini yeniden ayağa kaldırmanın bedeli buydu. Yani Trump'ın o paramızı geri alacağız hayali bu devasa rakamın gölgesinde kalıyordu. Bu sadece vanaları açmaktan çok daha fazlasını gerektiren bir işti. Bu bir endüstriyi küllerinden yeniden yaratmaktı.
Ve şimdi her şey üç kritik soruya bağlı. Birincisi ve belki de en korkuncu, ordu bölünecek mi? Ülke kanlı bir iç savaşa mı sürüklenecek? İkincisi, ABD rejiminin kalıntılarıyla bir anlaşma yoluna mı gidecek, yoksa gerçek muhalefeti mi destekleyecek? Ve üçüncüsü, büyük petrol şirketleri bu kaotik ortama milyarlarca dolar yatırma riskini göze alabilecek mi? Venezuela'nın kaderi işte bu üç sorunun cevabında gizli.
Sonunda karşımızda tek bir devasa soru kalıyor. ABD bir lideri devirdi, evet bu doğru. Ama o liderin bile kontrol edemediği şeytanın dışkısını, yani petrolü kontrol edebilir mi? Yoksa bir sorunu çözerken aslında çok daha büyük ve kaotik bir dönemi mi başlattı? Sanırım bunun cevabını sadece zaman gösterecek.